Gökyüzünün altındaki en güzel yeryüzünden, dağlarından yağ, ovalarından bal akan Efeler Diyarı, kadim şehir Aydın'ımızdan, Efeler Halk Eğitimi Merkezi'nden merhabalar. Toplumdaki sosyo-kültürel ve ekonomik değişimler, yiyecek içecek hizmetleri alanının da gelişimini hızlandırarak önemli bir istihdam alanı haline dönüşmesini sağlamıştır. Bu alanda rekabet koşullarına ayak uydurabilmek için sektörün istediği yeterlilikleri kazanmış, her aşamada hijyen ve sanitasyon kurallarını sağlayarak güvenli gıda sunumunu bilen, dünya standartlarında hizmet verebilen kalifiyeli insan gücüne ihtiyaç duyulmaktadır. Yiyecek içecek hizmetleri alanı, mutfak dalı ile aşçılık, aşçı yardımcılığı, aşçı çırağı, pastacılık dalı ile pastacı, pastacı yardımcısı, pastacı çırağı, servis dalıyla servis elemanı, servis komisi, içecek servisi, ulaşım hizmetleri alanıyla otobüs hostesi başta olmak üzere elli yedi farklı kurs programıyla meslek elemanlarının yeterliliklerini kazandırmaya yönelik eğitim ve öğretim verilen alandır. Yiyecek içecek hizmetleri alanında mesleki gelişim, servis hazırlıkları, temel yiyecek üretimi eğitimlerini tamamlayan kursiyerler, kurs sonunda aldıkları belge ile kazandıkları yeterlilikler doğrultusunda konaklama işletmelerinin yiyecek içecek bölümünde, pastanelerde, lokanta ve restoranlarda, kurum mutfaklarında, kafeterya ve yemek fabrikalarında, ulaşım araçlarının yiyecek içecek ünitelerinde çalışabilirler.
İsmim Emine Yanık. Aydın Efeler Halk Eğitim Merkezi'nin iki bin on sekiz yılında açmış olduğu pasta yardımcılığı kursunu başarıyla tamamladım. İşimi severek yapıyorum. Ee, Aydın Efeler Halk Eğitim Merkezi'nde bana sağlamış olduğu kursla birlikte bilgime bilgi kattım. Ee, orada bazı deneyimler edindim. Daha sonra bu deneyimlerimi, e, evde, e, tanıdıklarımıza sundum. Bu şekilde, e, ablam sağ olsun, Ön ayak oldu, işletmeyi açtı. Benim de burada çalışma fırsatım oldu. Ayrıca buranın müdürlüğünü yapıyorum, pasta şefliğini yapıyorum. Kadın işletmeci olmanın zorluklarını yaşadık, yaşıyoruz maalesef. Fakat çok güzel güzel yanları da var. Müşterilerimizden bize geri dönüşlerin güzel olması, onların memnuniyetleri, sağlıklı ve güzel ürünlerin, lezzetli ürünlerin onlar tarafından beğenilmesi bizi de onure ediyor. Bunun için tekrardan Halk Eğitim Merkezi'ne, öğretmenlerimize, müdürlerimize çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Tüm bayanların bu tarz kurslara gidip evde oturmadan kendilerine geliştirmelerini tavsiye ederim. Çünkü ayrıca ek gelir olur, ayaklarının üzerinde durmaları, özgüvenlerinin gelişmelerini sağlar. Tüm bayanlara bu konuda destek olmak isteriz her zaman. Halk Eğitim bu konuda birinci adres olarak diyebilirim.
İsmim Zeynep Akkaya. Halk Eğitim Merkezi'nin açmış olduğu aşçılık kursunu başarıyla tamamladım. Yaklaşık iki yıldır yöresel yemekler yapan bir firmada çalışıyorum.
Yiyecek içecek hizmetleri başlığı altında yer alan elli yedi farklı kursa katılım ücretsiz olup on üç yaşını tamamlamış tüm vatandaşlarımız bu kurslardan halk eğitimi merkezlerimiz aracılığıyla faydalanabilirler. Yiyecek içecek hizmetleri alanı başlığı altında yer alan bu elli yedi kursun eğitim süresi en kısa olanı kırk saat olup iki bin saate kadar eğitim verilen kurslarda bulunmaktadır. Tüm vatandaşlarımızı istekleri doğrultusunda meslek edindirmek için halk eğitimi merkezlerimize bekliyoruz.